Faiz kararı gerçekten merakla bekleniyordu ve bugün itibariyle almış olduk. Piyasa beklenti dahilinde gelmiş oldu. Profesör Doktor Fatih Özatay, TOBB ETÜ Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Hoş bulduk Barış Bey, iyi akşamlar.
Çok teşekkürler ve Sayın Ayhan Zeytinoğlu da bizlerle, Kocaeli Sanayi Odası Başkanı ve İktisadi Kalkınma Vakfı Başkanı. Ayhan Bey iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Barış Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Öncelikle izninizle Ayhan Bey, ben bir iktisadi tarafını, para politikası tarafını sevgili hocama sorayım. Fatih Özatay, hocam nasıl gördünüz kararı? Beklentiler dahilinde dedik. Şöyle genel bir yorumla başlayalım, sonra ekstra sorularım olacak. Buyurun.
Benim en olumlu bulduğum taraf kararın metin, özellikle sadeleştirmeye vurgu yapması, sadeleştirmesi, öngörülebilirliğe ve şeffaflığa vurgu yapması çok önemli. Çünkü daha önceki uygulama kafa karıştırıyordu. Bunu da çok eleştiriyorduk. Hem bankalara bir belirsizlik hem piyasa oyuncularına bir belirsizlikti. Bu güzel. Beklenen faiz artışı kadar arttırması, %15'e çıkarması iyi. Güzel demedim. <laughs> Ben olsaydım beklenenin biraz ötesinde yapardım. Çünkü zaten enflasyon hedef tahmini %12. İşte risk primini üzerine koysanız, 1-2 puan da reel faiz koysanız zaten 17 falan gibi bir yere geliyor. Hadi aldığınız doğru kararlarla risk primi düşeceği için de az risk primi koyabilirsiniz. 16 falan olur. Tabii kuyumcu terazi değil, 16 mıdır 15 midir? Burada ama önemli olan nokta beklentinin bir tık üzerine çıkabiliyorsanız havayı daha da olumlu bir şekilde değiştirebilirsiniz. Ama en azından beklenti kadar bu ikisi olumlu.
Peki, yine sorularım olacak. Olumlu olarak nitelendirdi Fatih Hocam. Sayın Ayhan Zeytinoğlu'na döneceğim. Ayhan Bey, reel sektör tarafı, sanayici tarafı ki siz Türkiye'nin en önemli ihracat alanlarından birini de temsil ediyorsunuz Türkiye açısından bu önemli süreçte. Siz nasıl değerlendirdiniz efendim kararı? Sizden de bir yorum alayım.
Öncelikle Barış Bey, bizim üreticiler ve ihracatçılar adına bir genelleme yaparsak beklentimiz döviz kuruyla para kazanma hiçbir zaman olmamıştı. Zaten öyle de bir söylemimiz hiçbir zaman yok. İstikrarlı bir döviz kuru bizim için tahmin edilebilir ve istikrarlı bir döviz kuru çok önemli ve çok değerli. Şimdi burada bir dönem hatırlayacaksınız TL çok fazla değerlendi. Aslında o da ihracat için çok zararlı bir durum. Dolayısıyla bizim beklentimiz aşağı yukarı zaten Piyasada Merkez Bankası'nın bankalara uyguladığı fiili oran 14 civarındaydı. Bizler bankalara gidip yatırım için para sorduğumuz zaman da bizim aldığımız cevaplar 16-17 mertebelerindeydi. Aslında bu kararla çok iyi bir karar olduğunu düşünüyorum ben de hocam gibi. Yani netleşmiş oldu. Biraz piyasayla da uygulama gerçek üst üste örtüşmüş oldu. Söylemeye çalıştığımız şu Barış Bey, bizim uzun vadede ve orta vadede aslında bakın Ekim ayında bir rekor kırıldı, ihracat rekoru pandemiye rağmen. Ben Kasım ayında eğer Avrupa'daki yavaşlama, gümrük hatlarındaki yavaşlamalar olmazsa bir 17,5 milyarlık bir ihracat daha gelecek diye düşünüyorum. Bunun altında aslında rekabetçi döviz kurunun çok etkisi olduğuna inanıyorum. Bazı arkadaşlarımız olmadı diyorlar fakat kurun etkisi öyle 3-4 ayda ortaya çıkmıyor. Uzun vadeli bir rekabetçi kur her zaman ihracata destek olacağına inanıyoruz. Ancak tabii ki biz kur üzerinden para kazanma çabamız asla yoktur. Ancak hatırlayacaksınız Obama döneminde Çin ile Amerika arasındaki en büyük kavganın nedeni değersiz yuandı. Yani Çin gibi bir ülke parasını biraz düşük tutarak ihracatçılarını destekleyebiliyordu. Bizim de eski yaptığımız hataya düşmeden enflasyona yakın veya enflasyonla benzer oranlarda ama yani herkesin tahmin edebileceği, şaşırmayacağı öngörülebilir bir döviz kurunun çok değerli olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Fatih Hocam, bu karar, Merkez Bankamızın kararı tek seferlik bir faiz artışı mı, yani tek atımlık bir faiz artışı mı? Yoksa şimdi metne bakıyorum, önümüzdeki dönemde parasal duruşun sıkılığı, enflasyonu etkileyen tüm unsurlar dikkate alınarak enflasyonda kalıcı düşüş sağlanana kadar kararlılıkta sürdürecektir diyor metinde. Bugün işte bazı ekonomistlerin yorumlarına da baktık. Ya bir işte hani önümüzdeki döneme dair daha net bir sözel yönlendirme vardı yoktu vesaire, böyle bir ufak bir tartışma da oldu. Bir fikir tartışmasından söz ediyorum. Siz metin açısından, yani önümüzdeki döneme ait enflasyonla mücadele konusunda metin olarak güçlü bir metin gördünüz mü? İkincisi, bu tek seferlik bir faiz artışı mıydı? Bugün örneğin TD Securities, bir yabancı kurum, bunun yetmeyebileceğini, işte en az 200 baz puan daha, hatta 200 ile 500 arası demişler sanırım, daha faiz artışına gidilmesi gerekebileceğini vesaire yazmışlar. Ne dersiniz? Buyurun hocam.
Ya, metinde demin de söyledim, benim beklediğim şey oldu. Yani en çok hoşuma giden bu şeffaflığa, enflasyon hedeflemesi çerçevesinde şeffaflığa, öngörülebilirliğe vurgu yapması ve tek bir faizden artık piyasayı fonlayacağını söylemesi. Bu başlı başına çok olumlu bir mesaj. Ve enflasyona bakacağım diyor. Demek ki bundan sonra enflasyon hakkında gelecek bilgiler, enflasyonu belirleyen unsurlar hakkında gelecek bilgiler çerçevesinde gerekirse faizini daha arttırabilir. Ben öyle anlıyorum metinden. İkinci sorunuza gelince tek seferlik mi? Bazılarının da bu artışı az bulduğunu söylediniz. Ben de açılışta bana kalsaydı biraz daha fazla yapmak gerekirdi dedim. Gerekçesini de söyledim. Yani iki gerekçe vardı. Bir, beklentilerin ötesinde yapmak havayı daha iyileştirebilir. İki, yani en azından eski hataların tekrarlanmayacağını daha iyi göstermiş olursunuz. İkincisi de işte enflasyon, reel faiz, çok az bir reel faiz. Risk primi, bunları üst üste ekleyince sanki biraz daha fazla olması gerekirdi. Şimdi bu çerçevede yapınca sanki tek seferlik değil gibi geliyor. İlk söylediğimde çelişiyor mu? Hayır, çelişmiyor. Çünkü enflasyondaki gidişata bakacak. Ama enflasyonun şu anda ana belirleyicilerinden birisi de kur. İşte kur buna Türk lirası olumlu tepki verdi. Herhalde önümüzdeki aya kadar Merkez Bankası araştırmacıları bayağı bir çalışacak, yeni bilgileri değerlendirecekler. Bu çerçevede sanki tek seferlik değil gibi.
Evet. Ayhan Bey, şimdi tabii burada faiz artışı ya da faizlerin düşürülmesi, tüm bu meseleler dönüyor dolaşıyor. Bir tarafta finansal piyasalar, bir taraftan da sizin olduğunuz sanayi, üretim, bu cephe ve işte krediye erişim, kredi maliyetlerindeki azalışlar, yükselişler vesaire. Siz doğrudan reel sektörün içinde olan ve Türkiye'nin en önemli ihracat noktalarından birinin temsilcisi olarak dediniz ki bizim için istikrarlı kur önemli ve bu belki de bu kararı o şekilde karşıladınız, o şekilde gösterdiniz adeta. Bu faiz zaten ağırlıklı ortalama fonlama faizi işte 14.80'deydi. Yani maliyetler 14.80'deydi. Şimdi 15 dedi Merkez Bankası. Fatih Hocam'ın anlattığı gibi sadeleşti. Siz kendi maliyetlerinize, yani işletme bir kredi için bankaya gittiğinde maliyetlerde ekstra bunun üzerine acaba bir faiz artışı Görülebilir mi? Sizin bugünkü karar sonrası maliyetleriniz, kredi maliyetleriniz artıyor mu? Yoksa daha zaten Barış Bey bunlar hani yukarıya gelmişti, bir şekilde bunun normalleşmesi mi oldu? Ve krediye erişim konusunda şu an reel sektör herhangi bir sıkıntı yaşıyor mu? Bankalar bu konuda eli açık mı? Biraz daha sıkı mı davranıyorlar? İsterseniz buna da bir bakalım efendim.
Barış Bey, bugün bankalarla konuşmadım ancak 4.75 oranındaki artış birebir yansımayacaktır. Zaten bize kredi bazında sorduğumuz zaman oranlar 16-17'ler mertebesindeydi. Belki bir puan daha artabilir. Hocamın da söylediği gibi belki ikinci bir arttırma gerek var ama bizim aslında yapısal bir takım sorunlarımız var. Onları da çözersek, yani bu tek başına Merkez Bankası'nın faiz arttırımıyla bizim arzuladığımız sürdürülebilir kalkınma için gerekli adım değil tabii ki. Şimdi ben tekrar ihracata dönmek istiyorum. Geçen ayki ihracatımız aslında cari açığa da baktığımız zaman turizm gelirlerinin %70 oranında azalması nedeniyle açık veriyoruz. Yani şimdi düşünün ki Türkiye'de turizm gelirleri 5 yıl aylık bazda 5 milyar civarında olsa 2 milyar civarında artı vereceğiz. Yani bu Merkez Bankası'nın elini ne kadar güçlendirir onu bir tahmin edelim. Bir de az önce de söylemeye çalıştım. Hakikaten bu kurdaki yükselişin ihracat yapmayan ama kabiliyeti olan insanların da ihracata yönlenmesine neden oluyor. Tabii bu bir ayda veya bir günde verilecek bir karar değil Barış Bey. İnsanlar uzun süreler çalışmaları gerekiyor. İhracat pazarlarına ulaşmaları gerekiyor ama az önce söylediğimiz oranlarla veya bir gün önceki oranlarla da Türkiye'de yatırım yapmak çok zor. Yani bizim şu anda yurt dışından yabancı sermaye aktarıyor olabilmemiz lazım. Ama yani arazi alıp greenfield dediğimiz yatırımları yapabilecek cazibeye ülkemizi getirmemiz lazım. Bunun için de geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımızın, Maliye Bakanımızın çok önemli söylemleri oldu. Biz bu söylemleri yerine getirebilirsek bu sefer belki ikinci bir arttırma ihtiyaç kalmayacaktır. Yani aslında biraz bence rakam olarak 4.75 sanayi kesiminin beklediğinin biraz üzerinde oldu. Yani bankacılık kesiminin beklediği farklı olabilir. Biz daha farklı bekliyor olabiliriz. Burada hakikaten önceliğimiz yatırım yapabilmek ve ihracat olmalı. Türkiye'nin orta vadede, kısa vadedeki çözümü buradan geçiyor. Orta ve uzun vadede ise bizim 2004-2005 yıllarında yaptığımız 28 misli Türkiye'ye gelen yatırım, yabancı sermayeyi arttırmışız Barış Bey o dönemde. Zaten Türkiye'nin sıçrama yaptığı da en büyük sıçramayı yaptığı dönemde o döneme denk geliyor. Demek ki orada yaptığımız reformların benzerlerini bugün de yapmaya başlıyor olmamız lazım. Az önce de söylediğim Sayın Cumhurbaşkanımızın söylemleri, Maliye Bakanımızın söylemleri de bu yönde bize yeşil ışık yaktığını düşünüyoruz.
Evet. Fatih Hocam, şimdi bugünkü metinde böyle hani pek belki alışık olduğumuz mu olmadığımız mı, hani son metinlerde pek göremedik ama bir yerinden de olsa rezervlere ilişkin de bir değerlendirme var. Merkez Bankası'nın yani son dönemde bu kadar belki çok tartışılması nedenlerinden biri de rezerv meselesiydi. Sizlerle de çok program yaptık birlikte. Rezervler tamam, faiz normalleşti, sadeleşti diyelim ama rezervler konusunda nasıl bir politika Merkez Bankası önümüzdeki dönemde izleyebilir, izleyecek? Rezervler nasıl güçlendirilecek, güçlendirilebilecek mi? Bu konuda bir adım atmalı mı Merkez Bankası? Ve metne de girmesi konusunda değerlendirmeniz nasıl olur hocam?
Güçlendirmesi gerekiyor tabii. Bu Ayhan Bey'in söylediğiyle ilişkili. Yani sonuçta Türkiye'nin önünde önemli ekonomik sorunlar var. Tek başına para politikasıyla çözülecek sorunlar değil bunlar. Biz şimdi para politikası hiç olmazsa doğru iki adım attı diye seviniyoruz. Diğer tüm politikalarla birlikte bir bütün olarak bakmak gerekiyor. İstiyorsanız açarız. Daha önce de konuştuk. Eğer bunlar yapılabilirse, memnuniyetle açarım bunları. O zaman zaten Merkez Bankası çok rahat piyasadan döviz alabilir. Kurallı döviz ihaleleriyle bunu yaptı. 2002-2006 arası yaptı. Sonra birkaç sene daha yaptı. Değil mi? O kadar çok döviz geliyor ki zaten <clears throat> bunlar önceden açıklanmış. İşte bir sene önceden, yılbaşında açıklanıyordu. Her gün ne kadar alacağınız, işte kurallarının ne olduğu. Dolayısıyla bunun amacı ne? Piyasayı bozmamaya çalışarak, döviz piyasasını bozmamaya çalışarak, mümkün olduğu kadar dalgalı kura bırakarak, enflasyon hedeflemesinin ruhuna uygun olarak yapabilir, yapmalı da. Ama şu anda yapamaz. Çünkü bunun olması için zaten riskin düşmesi lazım. Biraz düştü şimdi ama hala yüksek ve başka politikalarla destekleniyor olması lazım. Şimdi para politikasına ilişkin kısımda iki şey eksik kanımca. Bir tanesi <clears throat> Merkez Bankası bağımsızlığına ilişkin. Ben bunu sürekli yazıyorum, söylüyorum.
Şimdi 2001'de değiştirilen kanunda Merkez Bankası Başkanı özellikle ve başkan yardımcılarının görevden alınmaları çok zordu. Bu Merkez Bankası bağımsızlığının gerekli 3 koşulundan bir tanesi. Ancak yolsuzluk falan olursa görevden alınabiliyordu. Sonra 2018 yılı içinde bir kanun hükmündeki kararname Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınmasını çok kolaylaştırdı. Şimdi mesela bunu biz kaldırıyor olsak çok rahat yapılabilecek bir şey. Bu reform aslında. Yine 2001'deki haline döndürüyor olsak bu çok kuvvetli bir mesaj para politikası açısından. Yani sadece faizin arttırılması değil, sadece sadeleştirme değil, o ikisi çok önemli adım. Ama bunu da yapsak, mesela bu kadar ileride bir şey oldu bu kadar faiz arttırmaya gerek kalmadan zaten <clears throat> daha düşük risk primleriyle Merkez Bankası çalışabilir. Bir diğer adım eksik olan bir diğer noktada Merkez Bankası'nın bir miktar bahsettiği döviz rezervlerine ilişkin kısım. Yani ne oldu da bizim döviz rezervlerimiz olması gerekenden 130 milyar dolar daha az. Bunun bir münasip bir lisanla Merkez Bankası bir araştırmasında ya da işte bir raporunda, enflasyon raporunda mesela bir kutu koyarak bunu anlatabiliyorsa bu da kuvvetli bir mesaj olur. Bir bu, iki rezervlere ilişkin rezerv hesaplanmasını zorlaştıran swaplarla ilgili bir takım istatistiki bilgi eksikleri var diye biliyorum. Tam ayrıntısına vakıf değilim. Ama bu da mesela kamuoyuna yayınlanıyor olursa bunlar müthiş olumlu mesajlar olur para politikası açısından. Yani ne bileyim işte ileride bir puan, bunların olmadığı bir koşulda bir puan faiz artırmanız gerekiyorsa bunlar varken bir puan faiz artırmanıza gerek kalmaz. Belki 0,50 yeterli olur. Dolayısıyla bu ikisini ben eksik buluyorum. <clears throat> Diğer sorunuza da cevap verdim sanıyorum. Diğer politikaların olması halinde rahatlıkla döviz rezervlerini arttırabileceği bir ortam olur ama bunun için bütün havanın değişiyor olması lazım.
Hava biraz Ayhan Bey'e döneceğim ama hocam size devam edeyim.
Yani sadece ekonomi politikası da değil.
Aslında reform, yani bir yeni dönem, bir reform hem ekonomide hem hukukta ikisi beraber zaten dile getiriliyor bu dönemde. Ama tabii ki biz de konuşuyoruz burada uygulama tarafını da bir taraftan hani herhalde hem yatırımcılar hem toplum görmek isteyecektir. Yani o uygulamalar ve yaşananlar da atılan adımların hayata geçiyor olması ve atılan adımların başarılı olması için çok önemli, çok kritik. Buradaki bu reform söylemi sizin bahsettiğiniz ya da öngördüğünüz nitelikte mi bahsedilenler ya da farklı bir şeyler var mı hocam?
Yani bilmiyorum, söylenenler güzel şeyler, hukuk sistemine ilişkin şeyler söyleniyor en azından. Olmazsa olmazı reform, yani bırakın ekonomi politikasını bir tarafa, işte adil bir hukuk sistemi, bağımsız bir yargı, bunlar şart dışarıdan yatırım çekebilmemiz açısından da. Ya bunları yapabilirse Türkiye, artı diğer ekonomi politikalarıyla birlikte işte maliye politikasına ilişkin yapılacaklar var, bankalara ilişkin yapılacaklar var. Çok rahat bu havayı, yani çok rahat demeyeyim, yani Covid olmasaydı çok rahat. Covid zorlaştırıyor biraz işi tabii. Değiştirebilir. Yani bütün bunlar olursa zaten Ayhan Bey'in bahsettiği hani daha istikrarlı bir, sadece kur istikrarlı olmaz, aynı zamanda enflasyon da düşer. Büyüme de daha istikrarlı olur. Böyle bir ne bileyim ben 6-7 büyük bir daralmayız. Daha istikrarlı, daha öngörülebilir bir ekonomi olur yatırımcı açısından. Bu kadar faiz arttırmaya da gerek kalmaz.
Peki. Ayhan Zeytinoğlu'na bir kez daha döneceğim. Sayın Başkan, ihracat dedik. Siz biraz aslında bize bahsettiniz. Kasım'ın işte ilk yarısına dair izlenimlerinizi de anlattınız. Şöyle bir değişim var mı? Bazı ihracatçılardan Avrupa'dan gelen siparişlerde bir miktar iptallerin olduğuna dair haberler alıyoruz. Aslında bundan belki bir iki ay öncesinde de tam da bu koronavirüs öncesi ihracatta yetişemiyoruz gibi bir hava söz konusuydu. Bu alandaki, özellikle ihracat alanındaki gelişmeleri, bir taraftan da koronavirüse dair bazı kısıtlamalar alındı hafta sonu özelinde. Bunun sanayi tarafına şu an için herhangi bir etkisi var mı? Yoksa üretim tarafı, imalat tarafı aynı şekilde devam ediyor mu?
Şimdi Barış Bey, şu anda Türkiye'de imalat tarafında herhangi bir sıkıntı yok. Zaten alınan kararlar işletmelerin üretim yapması noktasında herhangi bir kısıtlama getirmiyor. Tabii rakamlarımız daha kötüye giderse onu tahmin etmek kolay değil. Çünkü Mayıs ayına göre bizim ilimizde, bizim yaptığımız taramalarda çok, yani Mayıs'tan çok daha fazla pozitif vakaları görüyoruz. İnsanlar biraz daha sanki kolay atlatıyorlar ama tabii ben tabii bir alan benim alanım değil. Sadece duyduklarımızı söylüyoruz. İhracat ayağında Avrupa'daki transitte sorunlar yaşanıyor. Aslında talebinde orada da bir sıkıntı yok. Zaten bizim malumunuz Avrupa'ya yaptığımız ihracatın çok büyük bir kısmını kamyon üzerinde yapıyoruz.
İKV olarak bunu da çok dile getirmeye başladık. Aslında Türkiye'nin hele hele önümüzdeki dönemlerde Avrupa'nın uzak doğudan yapacağı ithalatlara oranla buranın hızlılığı, yani hızlı bir demir yoluyla Avrupa'ya bağlanıyor olmamız aslında çok önemli ve sürdürülebilir bir şey. Yani mevcut sistemle kapılardaki siz biliyorsunuz kısıtlamalar, Covid kısıtlamaları bile, ayrıca kotalar ve ücretler var biliyorsunuz Macaristan ve Avusturya'da ülkemizin tırlarına karşı. Aslında bunlar çok ciddi sorunlar yaratıyor. Bir taraftan da biz Avrupalı dostlarımıza şunu söylüyoruz. Bakın, Türkiye'de en fazla yatırımı yapan Avrupa ülkeleri ve bu ürünlerin büyük bir kısmı sizlerin Türkiye'de yaptığınız ürünler, onlara kısıtlama getiriyorsunuz şeklinde de serzenişlerimiz var. Ama ben Kasım ayında tekrar bir rekor gelebileceğine şu anda inanıyorum. Ama son 10 günde çok olumsuz bir şeyler olursa tabii ki onu tahmin etmek çok kolay değil. Kurun yalnız tekrar onu söylemek istiyorum. Yani kurun stabil olması, tahmin edilebilir olması çok önemli. Aşağı yukarı hızlı çıkışlara biz hiç prim vermiyoruz. Ama çok basit kendimden bir örnek vereceğim Barış Bey.
Buyurun.
Ben yem sanayiciyim. Şu anda dünyanın en uzak noktasına yem ihracat yapabiliyorum. At yemi üretiyorum. Şayet reel efektif döviz kuru biliyorsunuz 100 olsa, şu anda 62 seviyesinde, 100 olsa dolar kuru bugün aşağı yukarı 5,5 ile 5 lira arasında bir yerde olması lazım. Eğer öyle olsa ben bu ihracatı yapamam. Bu kadar net size söyleyebiliyorum. Dolayısıyla rekabetçi bir kur ama çok böyle Türk lirasında çok değersiz olduğu bir kurdan bahsetmiyorum. Olmasında fayda var diye düşünüyorum ihracatın orta ve uzun vadeli desteklenmesinde. Ama tabii ki Türkiye kaynak eksikliği çeken bir ülke. Bizim yabancı sermayeyi çekmemiz lazım. Bunun için de aslında Sayın Cumhurbaşkanımız anlattığı reformlarla bir fırsat da olduğunu düşünüyorum. Vize liberalizasyonu konusunda hatırlayacaksınız 72 kriterden 66 tanesini tamamladık. 6 tane kaldı. Bunların içerisinde de terörizmin tarifi, kapsamı gibi konular var. Bu reformlar aslında onun içine giriyor. Biz bu reformları yılbaşından önce yapabilirsek aslında Merkez Bankamızın belki ikinci bir faiz arttırımına gitmesine de gerek kalmayabilir.
Evet. Ayhan Bey doğrudan hani taşı elin altında olan biri olarak kendisinden de örnek verdi. Teşekkür ederim. Fatih Hocam, son Sorularım izninizle. Şimdi bu tabii kurun rekabetçiliği, ihracatı desteklemesi bir tabii model belki tartışması da vardır. Hani yeniden biraz böyle eskiye mi dönüyoruz diye insanların kafasında olabilir. İktisatçılar bunu da tabii bir taraftan tartışacaklar. Yani yüksek faiz, kurun rekabetçilikten biraz daha uzaklaştığı bir dönem mi? Şimdi yani gerçi tabii Ayhan Bey de söyledi. Reel efektif döviz kuru 60'larda tarihinin en düşük seviyesinde. Yani hala muhtemelen çok rekabetçi bir haldeyiz elbette ama bu konudaki tartışmalara ne dersiniz Fatih Hocam? Yani biraz yeniden hani bir ray mı değişikliği diyeyim, direksiyonun kırılması mı diyeyim? Böyle bir değişim görüyor musunuz siz?
Ya gittiğimiz yol yol değildi ki zaten. Uçuruma doğru gidiyordu. Ya bu kadar döviz borcu olan bir ülkenin döviz cinsinden alacaklarıyla döviz cinsinden varlıkları arasında, borçları arasında bu kadar fark olan bir ülkenin borçlar lehine böyle acayip bir kur artışı, acayip bir kredi genişlemesi, enflasyonun altında faiz, döviz rezervlerini harcaması, yani bu yol yol değildi zaten. Dolayısıyla eskiden kasıt nedir bilmiyorum ama önemli olan şu, yani istikrarlı bir ekonomiye en azından Türkiye'nin <clears throat> dönebiliyor olması lazım. Bunun yolu sadece para politikasından geçmiyor. Maliye politikasında yapılacak işler var. Aynı şeffaflık. Orada da bankalar açısından da gerekiyor. Aktif rasyosuyla ilgili yapılacaklar var. Mega projelerle ilgili yapılacaklar var. İşte hukuk meselesi, onlara ilişkin reformlar kısa da olsa konuştuk. Ya ancak bunları yaparsak istikrar sağlayabiliriz. İstikrar da her şey demek değil. İstikrar gerekli koşul, yeterli koşul değil. Yani Türkiye'nin olduğu yerden memnun değiliz ki biz birinci lige çıkmak istiyoruz. Bunun için başka şeyler yapmak gerekiyor. Ama biz hala döndük dolaştık yine o 90'ların istikrarsız havasından nasıl çıkarız diye düşünüyoruz şimdi. Onun için bir istikrar sağlıyor olmamız lazım. Yani bu dolayısıyla eski, hangi eski? Ben eski deyince 90'ları hatırlıyorum. İstikrarsız Türkiye'yi hatırlıyorum. Asla oraya değilim. Ama bir yıl önceki, 2 yıl önceki, 3 yıl önceki Türkiye ise o ekonomi politikaları eski, ona da hiç dönmeyelim.
Peki. Fatih Hocam çok teşekkür ederim katkınız için.
İyi yayınlar.
İyi akşamlar Fatih Özatay, Profesör Doktor TOBB öğretim üyesi ve Ayhan Bey çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum Barış.
Davetimizi kabul ettiğiniz için özellikle Ayhan Bey çok sağ olun. Kocaeli Sanayi Odası Başkanı. İyi akşamlar. Biz buradan